Dostlarım, hatırladınız mı? Neyi mi? Tabii ki de Napolyon Bonaparte'ı. Videonun ilk bölümünde sizlere Napolyon'un çocukluğundan ve gençliğinden ele geçirdiği mükemmel başarılardan bahsetmiştim. Neydi onlar? Başarılı bir şekilde asker oldu. Fransız devrimi ve devrim savaşlarının patlaması ona elde edeceği gücü getirecekti. Nitekim devrim boyunca gelen yeni hükümete karşı yalakalık yapmayı bilmişti Napolyon. Aynı zamanda kendisi İtalya seferiyle Avrupa'daki büyük devletlere kafa tutmuştu. Büyük başarılar elde edip Fransa'ya geri dönmüştü. Dönünce bir de ne görsün? Oldukça popüler biri olmuş ve Fransa onu kahraman ilan etmişti. Baba, şu posterdeki adam da kim? Aa, ülkemizin kahramanı evlat. O olmasaydı zor günlerin eşindeydik. Çok karizmatik birine benziyor baba. Aynen. Şu vücudu görüyor musun? Ondan daha iyisi Fransa'da yok. Sevginize mazhar olduysam ne mutlu bana. Fotomontaj olduğunu söylemiştim sana Jimmy. Napolyon halkın sevgisini ve saygısını kazanmıştı. İşte ilk bölümde anlayacağınız kısımlar bunlar. Devamını sağ üstteki i anketinden bulabilirsiniz. Fakat her şey daha yeni başlıyordu. Paris'e döndüğü zaman Fransa hükümeti ona yeni bir görev vermişti. Bu görev İngiltere'ye karşı bir seferin başına Napolyon'un getirilmesiydi. Fakat General Napolyon buna karşı geldi. Neden mi? Hemen anlatayım. Efendim? Beni İngiltere anakarasını fethetmek için göndermişsiniz. Aynen Napolyon. Bu da senin olağanüstü zaferlerine bir yenisini eklemene sebep olacak. Hadi lan oradan teneke. İngilizleri bilmezmiş gibi konuşmayın oğlum. Adamların lakabı Vazelin Hüsnü. Onlara karşı yapacağımız taarruz büyük zayiat verebilir. Peki ne yapacağız? Aklımda daha iyi bir fikir var. Onların uzak doğu ticaret yolunu engelleyecek bir hareket. Ne yapacaksın? Mısır'ı işgal edeceğiz be birader. Napolyon fikrini aynen bu şekilde hükümete sundu. Hükümet bunu kabul etti ve 19 Mayıs 1798'de Fransız donanması Mısır seferine çıktı. Napolyon kendinden emindi. Büyük bir komutan olma yolunda ilerliyordu. Yolda devreye gezen İngiliz donanmalarıyla karşılaştılar. Ama merak etmeyin dostlarım. Başlarında Napolyon var. İngiliz gemileri bir bir suyun dibini boyladı. Daha sonra İskenderiye'ye vardılar. İskenderiye işgal edildi. Ondan sonra gözünü Kahire'ye kestirdi. Mısır o zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı olsa da güç bölgedeki Memlük beylerindeydi. Napolyon Kahire'yi de ele geçirdi. Şehre büyük bir komutan sıfatıyla girdi. Halkı yanına çekmek için öyle bir din politikası yaptı ki orada olsaydınız büyük ihtimalle Napolyon'a gizli Müslüman derdiniz. Ey mümin kardeşlerim! Biz buraya padişahın dostu olarak geldik. Derdimiz İngiliz ve Memlük lavukları. Bu iş gavurlara mı kaldı komutan? Ya ne gavuru be kardeşim? Biz de Müslümanız. Dedemgiller Tokatlı zaten benim. Aslen de Tokatlıyız. Neresinden? Merkezinden be dostum. Atıyor bence. Ya kardeşim vallahi Müslümanım diyorum. Bak İhlas suresini okuyayım hatta. Kullu Allahu ehed, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehed. Amin. Diyorum size kardeşim.
Napolyon Mısır halkına kendini inandırmıştı. Hatta Mısırlılar ona Napolyon Bonaparte değil, Ali Bonaparte diyordu. Lakin Mısır'daki başarısı ikmal yolunun kesilmesiyle sekteye uğrayacaktı. Bütün bunlara rağmen halk Fransızların niyetini anlamış ve Napolyon'a karşı harekete geçmişti. Napolyon bu ayaklanmaları çok ağır bir şekilde bastırdı. Daha sonra da Filistin'e doğru ilerlemek istedi. Amacı hiç şüphesiz Doğu'nun fatihi, imparatoru olmaktı. Lakin bütün bu hayallerini 90 yaşında bir Osmanlı paşası suya düşürecekti. Cezzar Ahmet Paşa. Efendim, paşaya karşı direnecek miyiz? Tabii ki direneceğiz. 90 yaşında bir ihtiyardan mı kaçacağız Dimitri? David efendim. Her neyse Mason, orduya saldırıya devam etmelerini söyle. Cezzar Ahmet Paşa saldırıya geçti. Ananı avradını, kaçın. Böylece Napolyon Mısır'dan kaçmak zorunda kaldı. Fransa'ya döndüğünde onu çok büyük bir görev bekliyordu. Artı olarak da daha önce elde ettiğinden daha popülerdi. Hükümet ise halkın nefret odağı olmuştu. Ama her şey değişecekti. Nitekim Fransa hükümetinden lavuğun biri diğerlerine darbe yapmak istedi. Bu yüzden ülkenin en güçlü ve en popüler adamından yardım alması lazımdı. Peki kim o adam? Tabii ki Napolyon. Bakmayın Mısır seferinde ilk yenilgisini aldığına. Herifin hala mevcut bir gücü var. Böyle bir teklifin ona gelmesi de harika bir fırsattı. Nitekim hayallerine ulaşabilirdi. Böylece hükümete darbe yapmak için orduyu arkasına aldı ve hükümet salonunu bastı. Silahlı orduyu gören hükümetin paçası tutuştu ve hükümet dağıldı. Kasım 1799 tarihinde gerçekleşen hükümet darbesiyle Fransa tarihinde yeni bir dönem başladı. Kısa bir süre içinde anayasada değişiklikler yapıldı ve yeni anayasa ile cumhuriyet görüntüsü altında bir diktatörlük oluşturulmuştu. Devrim özgürlük ve eşitlik hayalleriyle doğdu. Halk yüzyıllardır süregelen baskı düzenine karşı harekete geçti. Fakat farkına bile varmadan özgürlüğün yanında terörü buldular. Eşitlik hedefine ulaşamadı. Mutlak monarşi, mutlak diktatörlükle değişti. Yönetim 3 konsülün eline bırakılmıştı. En önemli görev olan 1. konsüllüğe Napolyon getirildi. Diğer iki üye daha sonra Napolyon tarafından alaşağı edilmişti. Daha sonra da Napolyon ömür boyu konsül seçilmişti. Ama onun hayali konsül olmak değil, imparator olmaktı. Ve bu hayaline ulaşması çok yakındı. Durum raporu ver asker. Tecavüze uğruyoruz efendim. Ne oluyor oğlum? İtalya'da durum vahim. Tez bir şeyler yapmamız lazım. Lan oğlum iki elinizle bir ipi doğrultamadınız. Durumu ben çözerim. Ne yapacaksınız efendim? Orduyu bizzat ben yöneteceğim.
Ula kırro! Atımı hazırlayın.
İtalya'da devam eden savaşın başına geçti Napolyon. Asker onu görünce birden gaza gelmiş olacak ki zafer geç gelmedi. Napolyon tekrar Paris'e döndü. İtalya'daki sıkıntıyı da halletmişti. Sırada daha büyük bir hedefi ve planı vardı. Bu hedef ve plan ülkeyi kalkındırmak içindi. Nitekim Napolyon Paris'e gelir gelmez ekonomi ve reform çabaları içine girdi. Diktatörlüğü sayesinde sahip olduğu geniş yetkileri kullanarak devlet mekanizmasının işleyiş etkinliğini arttıracak yönde geniş değişiklikler ve düzenlemeler yaptı. Fransız Merkez Bankası'nı kurdu. Devlet okulları ve subay okulları açtı. Eğitimi kamu hizmetine dönüştürdü. Napolyon kanunlarını çıkardı. Halk onu destekliyordu. Uzun zaman sonra tekrar yüzleri güldü. 1802'de İtalya Cumhuriyeti'ni kurdu ve ilk devlet başkanı seçildi. Aynı yıl Fransız devrim savaşlarına son verdi. Oho, bu başarılar çok hızlı olmadı mı be Napolyon? Millet ve vatan aşkı be birader. Bu harika. Peki bunun karşılığında halkın duası ve takdiri senin için yeterli olacak mı?
Düşünmeme izin ver. Galiba hayır. Aynen öyle. Napolyon bütün bu başarılardan sonra kendini imparator ilan etti. 1804'te de tacını giydi. Napolyon'un konsüllüğü 1804'te imparatorluğa dönüştü. Kardeşlerini prens ilan etti ve kendisi de şatafatlı kıyafetler giyip Fransız halkına gücünü gösterdi. Fakat tacı giyerken tuhaf olaylar olmuştu. Nitekim Napolyon'un tacını törelere göre Papa'nın takması planlanmıştı. Ama bunun için Papa'nın önünde eğilmesi gerekiyordu. Nitekim Papa'nın önünde eğilmek otoritenin Tanrı'dan geldiğinin kabulü olarak yorumlanırdı. Ama mağrur olan bu dostum bunu yapacak mıydı? Tabii ki hayır. Napolyon eğilmedi ve tacını kendi taktı. Bu da yetmezmiş gibi eşine de taktı. Tacı. Bu olay gördüğünüz tablodaki gibi resimlenmiştir. Ya bırakın geri kafalı zihniyeti. Papa evinde karı kızla para yerken neden eğilmiyordu? Söylüyorum size. Lan adam 62 yaşında. Bugüne kadar nasıl uslu durmuş diye düşünen yok mu? Sen Papa'nın Tanrı tarafından seçildiğini bilmiyor musun? Lan bırakın bu fasofiso işlerine. Tanrı'nın işi gücü yok da bu puştu başımıza atacak ha? Buna kargalar kıçıyla güler be birader. Din üzerinden sömürge yapıyor adam ya. Ulan takmışsınız gözlükleri, bir bokta gördüğünüz yok. Ama biz karşı geleni kesin. Sizle mi uğraşacağım? Napolyon Fransız İmparatorluğunu kurmuştu. Ama Napolyon'a olan tepki büyüktü. Annesinden tutun büyük devlet adamları onunla irtibatı kesti. En çok da tepki gösterenler devrimciler, ihtilalciler ve askerler olmuştu. İzleyen dönemlerde İngiltere uslu durmayarak Avusturya, Rusya, Napoli ve İsveç'in katıldığı bir ittifak kurdu. Fransa bunu öğrenince İngiltere'yi değil de müttefiklerini ortadan kaldırmak istedi. Napolyon elde ettiği zaferlerle Avusturya ve Napoli'yi saf dışı bırakmıştı. Daha sonra Rus ordusuna karşı aldığı zaferler Rusları da ortadan kaldırmıştı. Rus Çarı 1. Alexander barış istedi. Böylece Ruslar da savaştan çekilmişti. Napolyon bu olaylardan sonra imparatorluk tacının etkisiyle kendini bulunmaz Hint kumaşı sandı. Bu yüzden akrabalarına taç, para, güç, makam ve mevki vererek halkın tepkisini çekti. Akrabaya torpil yapan ilk adam. Napolyon daha sonra Rus Çarı 1. Alexander'a yaptığı anlaşmayı hatırlatmıştı. Nitekim anlaşma Rusya'yı İngiltere'ye karşı askeri harekata kadar varacak yaptırımlar uygulama yükümlülüğünü getirmektedir. Ama 1. Alexander bu tür politikalardan kaçınmıştır. Lan Alexander, ne demek lan İngiltere'ye karşı saf almak istemiyorum? Dostum yapamam bunu. Lan oğlum adam vampir lan. Yarın öbür gün içinden geçecek haberin yok. Yok be kardeşim, İngiltere ile aramı bozamazsın. O zaman bunun için büyük bir Rus seferini kaldırman lazım. Arkamdaki gücün farkında mısın sen? Hani yok ortada? Bir mevsim sonra görüşürüz. Napolyon Rusya'nın anlaşmaya sadık olmaması üzerine 800 bin kişilik devasa ordusuyla Rusya'ya karşı sefere çıkmıştır. Büyük zaferler alan Napolyon Moskova önlerine geldi. Rusların aldığı büyük yenilgiler artık her şeyi sona getirmişti. Fakat Napolyon'a zaferi altın tepside sunmayacaklardı elbet. Peki ne mi yaptılar? Moskova'yı yakıp Rus içlerine kaçtılar. Üstüne üstlük Alexander'ın arkasındaki büyük güç de yetişmişti. Bu bir ordu değil dostum.
Doğanın ta kendisiydi. Evet, kış. Napolyon ordusunun barındıracağı bir yer olmadığını anlamış ve Çar'ı antlaşma yapmaya davet etmiştir. Ancak 1. Alexander bu teklifi reddeder. Napolyon ise tek çareyi orduyu Fransa'ya geri götürmekte bulur. Fakat sert kış koşulları geri dönüşü neredeyse imkansız hale getirir ve Fransız ordusunun yaklaşık olarak 4'te 3'ünün telef olmasına sebep olur. Ordusunun büyük bir bölümünü Rusya seferi sırasında kaybeden Fransa, yeni bir ordu oluşturmanın zorluklarına katlanmaya mecbur olmuştur. Üretimden çekilen iş gücü ve arttırılan vergiler halkı da Napolyon'a karşı bir tutuma itmiştir. Napolyon bu dönemde kendisine karşı düzenlenen hükümet darbesini bastırdı ve yeni bir ordu kurdu. Ancak 1813 ve 1814'te baskılar arttı ve halk desteği düştü. 1814'te gücünü kaybetti ve Elba adasına sürgüne gitti. Yaklaşık bir sene sonra gizlice Paris'e gelip tekrar tahta çıksa da İngiliz kuvvetlerine karşı son yenilgisiyle İngilizlere teslim oldu. Tekrar sürgün hayatı yaşadı ve 1821'de 51 yaşındayken sürgünde hayatını kaybetti. Vay be! Ne şatafatlı bir hayat hikayem varmış be. Aynen. Bu şatafatlı video için bir like istemek boynumuzun borcudur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.